Selam arkadaşlar. Dün bunun ne olduğunu sormuştum. Evet, bu bir burgu. Söyleyen arkadaşlar da oldu. Ahşapları delmek için kullanılır. Şöyle ucunu net bir şekilde göstereyim. Ucunda vidalı bir sistemi vardır. Şuralar bıçakları. Şu uçlar bıçakları. Bu uçları şöyle uçları eye ile bileyip o şekilde kullanılır. Genellikle inceden kalına doğru yaparlar. Bizim buralardaki evler ahşap olduğu için bu tarz burgularla delinip o şekilde birbirine birleştirilirdi. Burası bir halka, o görüyorsunuz. Bu halkaya ya demir ya da ahşaptan bir tutma alanı yaparlardı ki güç uygulaması daha kolay olsun diye. Bunun tam adı İngiliz burgusu. Buna İngiliz burgusu diyorlar. Neden böyle diyorlar hiçbir fikrim yok. Bir de bunların böyle bu şeyleri halka gibi, hare gibi böyle dalgalı olan yok değil de düzdür. Bir tane bir çeşidi daha vardır bunun. Ucu düzdür. Aynı şekilde burasında bir vida vardır. Ama sadece şu şekilde düzlüktür böyle. Ona da demirci burgusu, çingen burgusu falan derler. Onlar genelde daha incedir. Onlar daha küçük delikler açmak içindir. Bu biraz daha büyük, orta boy diye biliyorum. Daha büyüğü var mı o konuda bir bilgim yok. Ama bu şekilde bir eski zamanların bireizi diyeyim. Matkabı bireizi. Yani elektrik yokken, şey yokken bu marangozların en büyük aletlerinden biriydi. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.